De alın sen.
Telefonunu aldık, kedini de aldık. Hiç sıkıntı yok.
Korkma, tamam.
Tamam hadi paşam gel, bunu alacağız seni.
Şey nerede? Hayrettin aman.
Tut abi tut.
Bizimkiler nerede?
Kaldırmayalım abi içine ya. Dur. Dur sen tut abi sağın kolundan. Kaldır abi.
1, 2, 3.
Hadi.
Al abi.
Çektiniz mi?
Dur.
Çektim.
Şey orta at. Abi çantası var.
Şey nerede?
Hadi kaldır 1 2 3.
Hayrettin.
Gel. Tamam biz de jandarmada gelelim. Tamam.
Tamam aldık biz onların hepsini.
Bir dakika.
Bagaja.
Tamam ambulans bakacağız zaten. Sakin ol bir. Tamam bakacağım ambulansta zaten.
Hadi çıkın hadi. Geliyor mu Allah?
Gel.
Az daha al oğlum.
1, 2, 3. Kaldır.
Kedisini aldınız mı kedisini?
Abi dur. Abi dur. Abicim.
Şey yapalım mı ya? Bağlayın bari.
Ambulans gidiyor arkadaşlar.
Buldan devlet.
Abi yapma.
Sen kimsin abi?
Tamam başını.
Afet Hacı'yla haberleşme.
Kaldır başını. Başını kaldır.
Sizden şey aldık sonra kimlik bilgilerini. Şey size kriz merkezinden bir arkadaş irtibat kurmuş ya sürekli.
Kusacak çıkartacak abi çıkartacak.
İrtibat kuran arkadaş var.
Bunlar zehirlenme mi var? Ne var burada?
Çıkar abicim şimdi.
Şey ağzı köpürüyor da.
Alo. Levent herhalde ya.
Tamam koy başını. Tamam.
Tamam buldum.
Jandarma hastanesi gel.
O zaman